Mercedes-Benz servis sözleşmesi, Mercedes-Benz kamyon veya otobüs sahiplerinin tüm bakım, onarım ve uzatılmış garanti işlemlerini Türkiye'deki tüm yetkili servislerimizde ayrıca ücret ödemeden yaptırmalarını sağlayan bir uygulamadır. Servis sözleşmelerinin kapsamı, müşterilerimizin ihtiyaç ve tercihlerine göre belirlenir. Temel paket periyodik bakımlardan oluşurken, daha kapsamlı olan paket ilave olarak fren balataları diskleri, debriyaj baskı balatası gibi aşınan parçaları içerir. En geniş paketin kapsamında ise Mercedes-Benz Türk'ün sunduğu uzatılmış garanti hizmeti de yer alır. Servis sözleşmesi sayesinde araç sahipleri araçlarının tüm bakım onarım masrafını önceden bilir. Uzatılmış garanti opsiyonuyla da beklenmedik veya hesaplanmamış masrafların riskine girmezler. Bu risk Mercedes-Benz Türk tarafından üstlenilmiş olur. Ayrıca servis sözleşmesi süresi boyunca parça ve işçilikte oluşabilecek fiyat değişiklikleri de müşterilerimize yansıtılmaz. Servis sözleşmesi içeriğinde belirlenen işlemler tüm Mercedes-Benz Türk yetkili servislerinde aynı kapsamla uygulanır. Bu işlemler sertifikalı uzman teknisyenler tarafından orijinal Mercedes-Benz yedek parçaları kullanılarak gerçekleştirilir. Böylece araç orijinalliğini ve değerini korur. Mercedes-Benz servis sözleşmeleri otobüs ve kamyonlar için filo verimliliği ve kazancın arttırılmasına ciddi bir katkı sağlar. Servis sözleşmesi sahibi olmak isteyen müşterilerimizin Mercedes-Benz yetkili servislerine gelmeleri ve çalışma koşullarını müşteri danışmanlarımız ile paylaşmaları yeterlidir. Müşteri danışmanlarımız hem en uygun sözleşme tipini sunar hem de istenildiğinde servis kredisi ile taksitlendirme fırsatı hakkında bilgi verirler.